Bugün <laughs> Viyana'dan sonra Bursa ormanlarında toplayıcı tarafımızı hemen gösteriyoruz. Ne topluyoruz? Bağla. Bak. Bu kadar otun içinde. Şu. Şimdi bir tane de ileride gördüm. Şimdi şöyle göstereyim bakalım fark edebilecek misiniz nerede olduğunu. Hemen şurada. Bir tane de bu. Gerçi tohuma doğru gitmiş. Şöyle. Böyle bu kadar ormanın içinde aradığımız ot bu. Taze de böyle. Hmm. Direkt böyle yiyebilirsiniz. Salata ya da ıspanak gibi yemeğini de yapabilirsiniz. Çok lezzetli. Bulmak çok kolay ama yerini bilmek lazım tabii ki. Yerini kim biliyor? Babam. O kendisi aşağı doğru indi. Bakın. Şimdi burada ben bir tane görüyorum. Tabii siz ekranda ne kadar görürsünüz bilmiyorum. Hemen şurada. Gidelim koparalım bakalım. Nereden tanırız derseniz. Bakın şu başı var şöyle. Yeni de kırağı yağmış üstüne. Çıtır çıtır çok güzel. Çok lezzetli.